Tayfun Beşiktaş'ı öyle güzel anlattı ki bana söz bırakmadı. Beşiktaş'tan ilgili tabii ben biraz Kafkas asıllı oluştan dolayı bu Kafkas, Kartal, Kafkas'ta atalarımın da bir payı olduğunu söylemeden geçmeyeceğim Beşiktaş'la ilgili olarak. Burada kısaca yapacağımız projelerden bahsedeyim. Belediyeciliği biz doğumdan, ana rahimde düşmeden mezara kadarki safhada, hayatın her safhasında insana hizmet etmek maksatlı olarak bir maksatlı olan bir kurum olarak görüyoruz. O kurumu yönetmeyi de arkadaşlarımla beraber, kadromla beraber talibiz. Burada önemli yapacağımız şeyleri söyleyeceğim. Genel gündelik hayattaki şeylerle, projelerle bahsetmeyeceğim. Neler yapmak istiyoruz? Bir, E5'le denizi buluşturmak istiyoruz. Yani E5'te bir metrobüs var ve bu metrobüs belli kesime, bir durak kadar mesafedeki kesime, oradaki gayrimenkullerin değerlerine, kiralarına etki yaptı ama daha sonra ikinci arabaya binmek gerektiğinde bir arabaya biniyorsunuz, Avcılar'da değiştiriyorsunuz, sonra bir daha biniyorsunuz. 2-3 arabaya dönüşüyor. Dolayısıyla oradaki olayı çözmemiz gerektiğine inanıyoruz birinci olarak. Yine deniz kenarında sahil ilçesi olmasına rağmen Beylikdüzü burada en yakın Büyükçekmece'yi kullanıyor. Kendi sahili yani yazlık mı, kışlık mı ikisinin arasında bir yerde duruyor. Biz orayı da ıslah edeceğiz. Ekolojik dengeyi bozmadan, daha silüetini bozmadan düzgün bir sahil projesi geliştirip, devam ettirip, olan da devam ettirip, daha iyi hale iyileştirip getireceğiz. Bunların tamamlayıcısı olarak Haramidere Deresi'ni ıslah edeceğiz. Orasını bir peyzaj, güzel bir görünüm haline getireceğiz. Adını da Beylik Deresi haline çevireceğiz. Yani Haramidere deyince Ali Baba ve Kırk Haramiler gibi orada soyulduk, soyulmadık tarzında o kötü ismi ortadan kaldıracağız. Güzel bir peyzaj düzenlemesiyle oranın su kanalı gibi etrafında da yeme, içme, eğlence merkezleri haline getireceğiz. Onun paralelinde yine dere ağzında aynı şekilde ıslah projesiyle güzel bir sayfiye yeri haline getirdikten sonra esas büyük projemizde <clears throat> burada hemen Bizim kentin arkasından başlayan, hala hazırda adı Yeşil Vadi olan ama toprak döküm sahasından öte bir fonksiyonu olmayan, yıllardır konuşulan bu sahayı da bu Kavaklı Göbek'teki, Kavaklı'daki Göbek'teki Yakuplu'ndan yol ayrımındaki yere kadar Kültür Vadisi olarak, Kültür ve Sanat Vadisi olarak düzenleyeceğiz. Bunu kısaca Kültür Vadisi haline getireceğiz. Neyi tahayyül ediyoruz dersek, mesela bu kapanan Tatilya'yı düşünün. İşte 20-30 dönümlük bir yerin içerisinde herkes ya çocukluğunda ya çocuğunu götürerek oralarda bir gitti geldi. Onun doğaya, bu vadiye serpiştirilmiş tarzda yeme, içme, eğlence, kültürün iç içe olduğu bir saha haline getireceğiz.